Merhabalar. Bu hafta yine Rönesans'ın sonrasında gelmiş olan iki akıma bakacağız. Maniyerizm ve barok sanatına bakacağız. Maniyerizm ve barok sanatı aslında Rönesans'ın devamı olarak sayabiliriz. Birazdan bunun detaylarına gireceğiz. Neden bu şekilde bir devam niteliği taşıdığını anlatacağım. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Rönesans döneminde ve sonrasındaki bu iki dönemde şu anlayış maalesef yoktu. Yani bizim günümüzde biz ne yapıyoruz? Bir tablonun karşısına geçip aa ne kadar güzel gibi bir tavır, estetik tavır ediniyoruz. Fakat bu tavır dediğimiz şey aslında o dönemde henüz 14 ve 16. yüzyıl arasında günümüz anlayışındaki estetik kavramı maalesef ki yok. Bu arada da zaten bu dönemde sanat mı zanaat mı tartışmaları mevcut. Çünkü 14 ve 16. yüzyıllarda biliyorsunuz ki hala kilise etkisi devam ediyor. Dini estetik tavır devam ediyor. Kiliselere göre resim yapması devam ediyor ya da sipariş usulüne göre devam eden bir çalışma var. Bu siparişlerin de biz biliyoruz ki belirlenen kriterlere göre resmediyor sanatçılar ve sanatçının henüz kendi işiyle olan iletişim kısmı gerçekleşmemiş. Zaten biz sanat tanımı yapabilmemiz için ne olması gerekiyor? Sanatçının kendi ürettiği eserle arasında bir diyalog, bir yorumlama gerçekleşmesi lazım. Yani o iletişim sisteminin kurulması lazım. Bireyselleşme dediğimiz, sanatsal anlamda bireyselleşme dediğimiz o şey maalesef hala gerçekleşmedi. Bunları bir kere bilmemiz gerekiyor. 15 ve 16. yüzyıllarda, 15. yüzyılda Alberti diye bir mimar vardı. Bu mimar Yüksek Rönesans döneminde Platoncu bir anlayışla birlikte dikdörtgen ve dairesel yapı unsurlarını kullanarak daha gotikten de çıkartmıştı zaten mimari kısmı. Alçak yapıda bir kilise sistemi kurmuştu. Bu sebepten ötürü de 15. yüzyılın ortalarına doğru bir nebze de olsa estetik beğeni dediğimiz şeyden söz edebiliriz. Fakat bunu hangi yönden söz edebiliyoruz? Alımlayıcı özne tarafından. Şimdi alımlayıcı özne nedir? Öncelikle bunu bir açıklayayım. Alımlayıcı özne dediğimiz şey aslında estetik olan nesneden, yani sanatçının ortaya koyduğu üründen haz deneyimleyebilen, onun hakkında yorum yapabilen kişidir. Bu da alımlayıcı özne bakımından evet bir estetik beğeni değeri taşımaya başladı artık ürünler. Çünkü kendisine iş yaptırabiliyor. Yani siparişle birlikte sanatçıdan ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz ki ben ailemi, portremi yapacağım, yaptırmak istiyorum. Ona göre de belirlediğiniz kriterle sanatçı size bunu sunuyor. Ne demiştik? Zanaat ve sanat ayrımı henüz yapılmadı dedik. Bunun sebebini de açıkladık. Fakat burada şöyle bir şey mevcut. Yani teknikle hayal gücü ayrılmaya başlıyor. Ne demek bu teknikle hayal gücü? Şimdi teknik dediğimiz kısım mesela fresk vardı, artık yağlı boya kısmına geçiyoruz. Hayal gücünde de biraz önce bahsettim. Daha antik Yunan'ın devamıydı zaten Rönesans dediğimiz kısım. Hala maniyerizme girmedim bu arada. Burada teknik ve hayal gücünde sanatçı bir nebze de olsa dedi ki bir bireyselleşme, tam anlamıyla o sanatçıyla ürün arasındaki, eseri arasındaki iletişim sağlanmasa da bunun bir adımı atılmaya başlandı diyebiliriz. Bu dönemden de Rönesans'a dediğim gibi sadece modern dönemin bir belirtisi şeklinde tanımlayabiliyoruz. Gelelim şimdi maniyerizmi ortaya çıkaran şey, biliyorsunuz ki Rönesans'ın devamında gelen 1520'lerde hemen hemen ortaya çıkmış. Şimdi şuraya da girmek lazım. Sanat tarihinde şöyle bir şey yok. Bir tane dönem başlar, biter, yenisi tekrar başlar. Her şey girift bir yapıdadır. Ne demek bu girift yapı? Tıpkı felsefedeki gibi kümülatif, yani yığılarak devam eden bilgilerden ve yeniliklerden oluşuyor. Ve dönemler birbirinin içerisinde ya da sonrasında da devam ediyor. Günümüzde de bu şekilde. Yani hala işte empresyonist çalışanlar var, hiperrealist çalışanlar var. Dönemler kavramsal çalışanlar devam ediyor. Dönemler tamamen bitip yok olarak devam etmiyor. Zaten sanatın özelliği de budur. Her dönem bir yeniyle tekrar kendi kendine evrilerek devam ettirir. En güzel yanı bu. Yani bilimden farkı, onu ayıran fark bu oluyor. Burada bilmemiz gereken önemli kişi Michelangelo. Michelangelo'nun son dönem işlerinde Sistine Şapeli'ne tekrar bir iş yapıyor. Kıyamet Günü eserinde çalışmasının alt katmanında bulunan lanetliler kısmı, yani cennete giremeyecek olanlar da Anatomik unsurlar, yani Rönesans'ın ideal güzellik kavramlarını bozmaya başlıyor. Bu bozum da tabii ki diğer sanatçıların dikkatini çekiyor. Demek ki ideal olan zamanla artık tekrarlana tekrarlana bir yenilik arayışı getirecek. Öyle değil mi? Çünkü sanatta baktığımız zaman sürekli tekrar eden, yani sanat tarihindeki sanatçıların eserlerine de baktığımızda sürekli tekrar eden eserler yok. Dönem dönem her fikirle, her değişimle sanatçı da kendi içine bir yenilik arıyor. Ve bu da tabii ki Michelangelo'nun Kıyamet Günü eseri diğer sanatçılara ilham olarak etkilemeye başlıyor. Bir esin kaynağı oluşturuyor. Biraz önce de söyledik, artık 1520'lere geldiğimiz zaman bu yenilik arayışıyla birlikte ilk modern sanat hareketi diyebileceğimiz, yani adımı değil de ayak sesi diyoruz hatta buna daha. Bu dönemi nitelendirebiliriz denilebiliyor sanat tarihinde de. Ne demek bu? Maniyerizm ile artık biraz önce de söyledim, Rönesans'ın ideal güzellik arayışı son buluyor. Öncelikle maniyerizm ne demek? Bir etimolojik olarak kelimeye bir bakalım. Bu kelime aslında üslupçuluk anlamına geliyor. Peki üslupçuluk ne demek? Diyoruz ama üslupçuluk, evet, maniyerizmin Türkçesi. Peki üslupçuluğun ne olduğuna bir bakalım hemen. Üslupçuluk demek kendinden bir önceki dönemin özelliklerini taşıyıp farklılaştırılarak yeni bir şeyin ortaya çıkartılması demek. Yani tamamen ne Rönesans'tan koptular ne de tam yeni bir biçim ortaya çıkartıldı. Üslupçuluk demek, yani maniyerist özellik demek bu. Peki bu dönemin farklılığı, yani yeni olarak sundukları şey neydi? Klasik üslubu devam ettirmiş fakat ideal anatomik oranları bilinçli olarak, buradaki bilinçli kelimesi çok önemli, bilinçli olarak bozmaya başlamışlardır. Videonun başında da şöyle bir şey söyledim. Maniyerizm ilk modernin ayak sesi dedik. Neden? Çünkü sanatçının bireysel olarak eseriyle iletişim kurduğu, bir diyaloğa girdiği ve yorum kattığı davranışı ortaya çıkıyor. Burada bu iletişim ortaya çıktığında zaten sanatsal bir değerden bahsediyoruz biz. Ve maniyerist sanatçılar da işte bunu yaptı. Özel, bireysel bir yorumlama kattılar Rönesans klasik üslubun içerisine. Bu yüzden maniyerizm bir sonraki, daha sonraki artık 18. yüzyılda ortaya çıkacak olan modern döneminde ne demiştik? Başlangıcı sayılabilecek küçük bir kıvılcım, bireyselleşme, sanatta bireyselleşme dediğimiz şeyin temeli. Michelangelo'dan sonra bu bilinçli bozmayı, Michelangelo bunları bilinçli mi yaptı bilmiyorum ama Parmigiano'nun uzun boyunlu Meryem'i ilk maniyerist özellikler taşıyan eser oluyor. Bu yağlı boya bir tablo fakat yarım kalmıştır. Bu tam bitmemiştir. Yarım kalmışlığını da arka planda Meryem'in arkasında, hatta sütun kısmı da yarım kalmış. Onun arkasındaki mekan anlayışı da tam tamamlanamamış resimlemesi. Yarım kalmış bir eser, maniyerist bir özellik taşıyan 1534 tarihli bir yağlı boya resim olarak karşımıza çıkıyor. Yenilik arayışı modern dönemin kapısını aralamıştır dedik. Yani bu kapıya aslında bir anahtar yerleştirilmiştir diyebiliriz. Rönesans'ın dinginlik, uyum, denge gibi özelliklerinin dışında, yani olağan dışıyla ilgilendikleri, sanatçıların olağan dışıyla ilgilendikleri bir 80 yıllık diyebileceğimiz, yani belli olarak, belirgin olarak görülen 80 yıllık bir dönemi anlatıyor maniyerizm. Bireyselleşme yoluna girdiler dedik. Maniyerizm aynı zamanda tabii ki ışık kullanımını da bozuyor. Nereden geldiği belli olmayan ışık kullanımı Rönesans'ın tamamen tersi diyebileceğimiz özellikleri ve bundan sonraki barok sanatını da etkileyecek olan ışık kullanımını ortaya çıkartıyorlar. Demek ki biz bu maniyerist döneme Rönesans ile barok dönem arasındaki bir geçiş dönemi diyebiliriz. Maniyerist heykelde neler oluyor? Bir ona bakalım bir örnekle. Giovanni'nin Uçan Merkür adlı heykeli bu dönemin heykel anlayışını yansıtan en iyi örneklerden birisidir. Heykelde insan, ideal insan proporsiyonunu bozuyor demiştik. Maniyerist akım. Heykelde de bu oluyor ve maniyerist heykeltıraşlar şunu yapıyorlar. Aşırı zor artistik duruşları, yani mümkün olması, o döneme göre mümkün olması olmayan Zorlayıcı duruşlara giriyor aslında buradaki figürler. Heykeldeki yansıması da budur maniyerist akımın. Ne dedik? Giovanni'nin uçan Merkür heykeli. Şöyle bir toparlarsak artık maniyerist dönemde nesneden özneye geçiş. Ne demek nesneden özneye geçiş? Nesne neydi? Sanat eseri dediğimiz o şey. Özne de bunu yapan kişi ya da bundan estetik haz duyan kişiydi. İşte bu nesneden özneye geçiş. Yani Rönesans'ta nesne önemliyken eser önemli, sanatçının henüz bir önemi yok. Burada artık yavaş yavaş bireyselleşme başlıyor dedik, sanatçı bireyselleşmesi ve bunun sanat eserine tezahürüyle sanatçının ruhsal durumunun nesne üzerindeki etkisini görmeye başlıyoruz. Bu da çağdaş dışavurumculuğun da aslında başlangıcı diyebiliriz. Buradan sadece şimdi maniyerist özellikler ve maniyerist akım aslında İtalya'da doğuyor. Yani Rönesans'ın da beşiği olan İtalya'da. Burada doğup büyüyüp sonra yavaş yavaş diğer Avrupa ülkelerine geçişi sağlanıyor. Bu geçiş Fransa'daki Fontainebleau okuluna sıçrıyor. Sonra Belçika, Hollanda, İspanya gibi ülkelere sıçrıyor. Ve İspanya'daki en önemli temsilcisi de El Greco. El Greco aslında sanatçımızın takma ismi ve Yunanlı anlamına geliyor. Çünkü El Greco aslında Girit doğumlu ve daha sonra İspanya'ya gidiyor. Bu yüzden de kendisine bu takma adı veriyor. Zaten eserlerinde de o dönemde Bizans etkisi, Yunan etkisi vardı. Fakat 1565 yılında Venedik'e bir ziyaret gerçekleştiriyor ve buradaki Rönesans sanatçılarının özellikle Tiziano ve Michelangelo'nun son dönem işlerine rast geldiği zaman işte burada bir değişime uğruyor. Toledo'ya geri döndüğü zaman İspanya'da ilk büyük işi olan Meryem'in Göğe Yükselişi eserini gerçekleştiriyor ve bu eser Rönesans kompozisyonunu taşırken aynı zamanda maniyerist özellikler de gösteriyor. Esere bir bakalım ne demek istiyorum. Şimdi Rönesans özelliğindeki kompozisyonlar neydi? Simetrik bir kompozisyon. Ne demek simetrik kompozisyon? Bir eseri ortadan ikiye böldüğünüz zaman denge unsurları eşit miktarda gözünüzde dağılıyorsa bu simetrik bir dengedir. Bunun zıttı ağırlıklar varsa bu asimetrik denge oluyor. Gördüğünüz gibi eserde ortadan ikiye böldüm. Sağ ve solda eşit ağırlıklara sahip bir denge görüyoruz. Yani simetrik bir denge. Fakat burada maniyerist özellik taşıyan şey perspektif algısı yok, mekan algısı yok. Artık Dünyevi olan, yani naturalist özellik dediğimiz şey Rönesans'ta olan. Ne demek naturalist özellik? Hemen bunu da bir açıklayalım. Naturalist özellikler taşıması demek dünyaya ait olan bizim gözle gördüğümüz, deneyimlediğimiz ve bunun yansımalarıdır. Fakat biz maniyerist özellikle ne dedik? Bu naturalistliğin, yani doğalcılığın aksi olağan dışılığa çeken, onu bozan bir yapı var. İşte burada baktığımız zaman şimdi Meryem göğe yükseliyor. Onun yanında uhrevi varlıkları görüyoruz. Ve o uhrevi varlıklardan sonra alt katmanda ise dünyayı temsil eden o dünyevi özelliklerdeki normal insanları görüyoruz. Fakat burada bir perspektif, mekan anlayışı yok. Bu kaybolmuş. Baktığımız zaman figür hareketlerinde zorlayıcı duruşlar görüyoruz. Renklere geldiğimiz zaman zaten El Greco renklerde klasik dönemin renklerini tamamen ortadan kaldıran bir sanatçı. O klasik dönemin yumuşak kahverengi krem tonlarını, yumuşak kahverengi tonlarını ortadan kaldırmış ve grileşmiş maviler ve yeşiller kullanarak o kutsal yapıyı daha net gösterebilmiş bir sanatçıdır. Bir mistik bir hava da katıyor aslında bu renkler yaptığınız resimlerde. Gördüğümüz gibi Meryem'de kırmızı ve mavinin tonlarını kullanmış. Özellikle kendi kullandığı mavi ve aşağıdaki insanlarda da daha grileşmiş, küllenmiş renkler dediğimiz daha pastel tonların yoğun olduğu renk skalasını, paletini kullanıyor. Diğer eserlerinde de bunları göreceğiz. Mesela diğer Toledo'da yaptığı yine bir eser İsa'nın giysilerinin soyuluşu. Bu resmin anlattığı şey İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki hazırlık aşaması. Kompozisyona baktığımız zaman merkezi simetrik bir kompozisyon görüyoruz. Fakat burada kırmızı pelerinle birlikte, üst giysiyle birlikte İsa'yı ön plana çıkartıyor. Renkler yine soluk, grileşmiş o mavi ve daha belirgin sarıları görüyoruz. Şimdi ortada İsa var. Sol köşede Meryem'i görüyoruz. Fakat baktığımızda sağ ve sol alttaki figürler tam olarak perspektife uygun değil. Yani bu figürler ayaktalar mı, oturuyorlar mı, bir çukurdalar mı, İsa yüksekte bir yerde mi, İsa ve arkasındaki kalabalık. Bunu tam anlayamıyoruz. İşte bozulma burada. Mesela İsa'nın anatomik yapısına baktığımız zaman da neyi görüyoruz? Bir bozulma görüyoruz. Yani kafa yapısına göre, oranına göre Antik Yunan'daki doğru oran orantıya göre baktığımızda şimdi bu vücutta Bu kafaya göre olmasının imkanı yok. Daha irileştirilmiş bir boyunla birlikte vücut anatomisi de bozulmaya uğramış. Diğer eserlerine baktığımız zaman da Kont Orgaz'ın cenaze töreni var. Burada da yine katmanlı bir yapı kullanılmış. Yani yer ve gök birbirinden ayrılmış. Yine aynı tonlar, simetrik denge dediğimiz kompozisyon kullanılmış. Bunlar da şimdi değişmeye başlayacak. Lakon resminde baktığımız zaman El Greco'nun tamamen artık soğuk tonları kullandığı, gökyüzündeki mavi etkilerinin gerçek dünyaya ait olan naturalist özellikler taşımadığını görüyoruz. Perspektif algısında arka plandaki şehir görüntüsünün daha iki boyuta indirgendiğini, Rönesans'taki gibi o işte Da Vinci'nin yaptığı etkilerden maalesef görünmüyor. Çünkü akımın özelliği buydu. Bozuyor artık perspektifi ve oranları. Şimdi insan vücutlarına baktığımız zaman nerede Rönesans'ın o ideal güzellik anlayışı? Lacon'un duruşu, vücut oranı, diğer oğullarında gördüğümüz vücut oranı. Bu arada kompozisyon özelliği olarak da şunu görüyoruz biz maniyerist özellikle. Açık kompozisyon var. Açık kompozisyon dediğimiz şey ne? Yine bunu bir hemen araya parantez açalım. Açık kompozisyon dediğimiz şey şudur. Şimdi Rönesans'ta ne vardı? Kapalı kompozisyon. Yani konunun ana öğeleri resim alanının içerisinde yerleştiriliyordu ve dışarıda devam eden bir hikaye yoktu. Burada açık kompozisyonda ne var? Gördüğümüz gibi figürler dışarıya doğru devam ediyor ve biz onların kadrajında, tuval alanının kadraj dışında da devam ettiğini görebiliyoruz. Şimdi bozulma aynı zamanda figürlerin kesimlerinde de olmuş. Mesela bu figürün sağdaki figürlerin ya da soldaki figürlerin mesela ayak parmak ucundan ya da kafa üstünden kesildiğini görüyoruz. Bu mesela bir hata olarak aslında lanse ediliyor. Fakat sanatta hata ya da doğru var mıdır sorusuna da buraya sanat tarihi onca yüzyıllar içinde baktığımız zaman bu soruyu da sorabiliriz. Gelelim 5. mührün açılışı. Ben bu resmi nedense çok seviyorum. 5. mührün açılışında tamamen artık naturalist özelliklerden çıkışını görüyoruz. Gökyüzüne baktığımız zaman artık daha agresif fırça darbelerini ve renkleri gördüğümüz, aynı zamanda yerde olan insanlar, arka plandaki insanlara baktığımız zaman da oran orantıda bozulma, çizgilerde bozulma görüyoruz. Yine perspektif algısında bir bozulma var.
Sağ köşedekiler, sol köşedekiler, oturan diz üstünde olan insanlar, mesela önde mavili, grileşmiş maviyle El Greco'ya ait olan bu küllenmiş rengin içinde olan figüre baktığımız zaman aralarında çok bir mesafe yokmuş gibi görünüyor. Fakat irilik olarak vücut yapısındaki gövdedeki uzayış, yani kalçanın olduğu yer, gövde, kafa oranı, kol oranına baktığımız zaman yine onun hemen çaprazında gözü attığımız zaman, geriye doğru attığımızda yine oturan diz çökmüş olan figürde ne görmüyoruz? Yunan sanatının Rönesans'a sıçramış olan ideal güzellikteki, ideal orandaki insan formunu, anatomik formunu göremiyoruz. Maniyerizmin en belirgin özelliği, tekrarlıyorum, bu. Agresif renkler ve zaten öncüsü de El Greco olarak nitelendiriliyor artık. Tamamen farklılaştıran kişi, bireyselleştiren kişi de El Greco'dur. Bu yüzden önemli bir yere sahip El Greco. Şimdi dedik ki Maniyerist dönem Rönesans'la Barok arasında bir geçiş dönemi. Peki Barok'a geldiğimizde, yani 17. yüzyıla, çünkü Maniyerizm artık 1600'lerde sonlanmaya başlıyor ve tam da sonlanmak demiyoruz biliyorsunuz ki etkisini azaltmaya başlıyor ve Barok dönem yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi Barok dönem dediğimizde biz ne algılayacağız? Yine hemen bir kelime olarak şöyle bir ele alalım. Kelime olarak ele aldığımızda barok formu, şekli düzgün olmayan ince anlamında. Şimdi bu sözlük anlamı. Bir de bunun mecazi anlamı var. Mecazi anlamda da tuhaf, gülünç, tutarsız anlamına geliyor. Şimdi şekli düzgün olmayan ince, tuhaf, gülünç ve tutarsız. Şimdi ne demek ve sanata yansıması, resim sanatına yansıması nasıl olmuş, buna bir bakacağız. Bazı sanat tarihçiler de barok dönemini bir kronoloji olarak nitelendiriyor. Ne demek kronoloji olarak nitelendirmek? Bunun her yeni dönem sonrasında bu şekilde bir barok döneminin olduğunu söylemek istiyorlar. Yani abartmaya kaçan, barokta bunu göreceğiz. Asıl özelliklerin değiştirildiği bir dönem olarak nitelendiriyor ama biz bunu bir akım olarak göreceğiz. Barok sanatında ne olmuş, barok çağda neler olmuş bir bakalım. Şimdi barok çağda dinsel konularda devam ediyor ama özellikle mitolojik konular çok yer kaplayacak ve barokun en belirgin özelliği, en bilindik özelliği ışık kullanımı.
Barok'ta şöyle bir ışık kullanımı var, sert bir ışık kullanımı var ve genelde resim içindeki ana unsurlar, konuyu anlatan unsur öğeler bir karanlığın içerisinden aydınlanarak resmediliyor. Tıpkı bunu şöyle nitelendiriyoruz. Spot ışığı etkisi gibi veriliyor. Yani bir sahne var, orada aydınlatılmış bir bölge var. Fakat bunda da şunu demiyoruz. Bir yerden gelen bir ışık var, kesin kaynağı belli gibi bir şey yok barokta. Bu yüzden de farklılaşıyor. Yani maniyerist dönemde o belirgin olmayan ışık kaynağı burada devam edip daha da abartılıyor artık. Bunu burada göreceğiz. Kompozisyon algısı tamamen değişecek. Bir bakalım sanatçılarımızdan kimler var. Bir de bu dönemde günlük hayat artık işin içerisine giriyor. Yani sanatçı artık kendi istediği konularda günlük hayattan ya da mitolojik konulardan resmetmeye başlıyor. En önemli temsilcisi Caravaggio. Caravaggio'ya baktığımız zaman genç hasta Baküs resminde, şimdi bunun Rönesans'ta ya da Maniyerist dönemdeki kompozisyonla bir ilgisi var mı? Bir bakalım. Baküs sadece bir figür. Alışık olmadığımız, şu ana kadar alışık olmadığımız bir düzenleme var figürde. Sadece gövde üstünü görebiliyoruz. Sert bir ışık var. Arka plan koyu. Bu koyuluğun içerisinden aydınlatılmış bir figür görüyoruz. Şimdi ışığa baktığımız zaman yani çapraz 45'likten bir fotoğraf ışığı da görünüyor. Sağ taraf, sol taraftan belirgin. Fakat aynı zamanda sağ üst kısımdan da bir ışık kaynağı görüyoruz. Buna baktığımız zaman meyvelerdeki gölgeye baktığımızda daha bize doğru dönüp 360 derece düşündüğümüzde yine sol köşeden bir ışık varmış etkisi var. Yani ışık kaynağının tam olarak nereden geldiği, yani birden fazla kaynak var. Bunun tam olarak nereden geldiğini anlamıyoruz. Diğer eserlere baktığımız zaman Medusa 1597 yapımı, bu bir kalkanın üzerinde. Medusa mitolojik bir konu, bir figür. Yılan saçlı kadın, gözlerine baktığınız zaman taş kesildiği lanetiyle karşı karşıya kalmış ve Caravaggio da bunu bu şekilde resmetmiş. Daha sıcak tonlar var burada. Sert ışıktan dolayı yine sert gölgeler görüyoruz. O spot ışığı etkisinden dolayı.
Bir de Şüpheci Thomas resmine baktığımız zaman Şüpheci Thomas İsa'nın havarilerinden birisi. Son akşam yemeğinde de hatta eli şu şekilde yukarıda olan şu şekilde kişi Şüpheci Thomas'tır. Yine burada da gördüğümüz gibi şüphelendiği, yani İsa'nın işkenceden sonra hala yaşıyor olmasına şaşırıp kontrol eden kişi. Gördüğünüz gibi el hareketi yine aynı. Işık etkisi, kompozisyondaki açık kompozisyon devam ediyor fakat kadraj alma olayı daha yakın plan. Geniş bir kadraj yok. Bir odaklanma görüyoruz. Renkler yine koyu bir zeminin, karanlığın içerisinden ortaya çıkan aydınlatılmış figürler görüyoruz. Bunları ve sanatçıları, diğer sanatçılarımız önemli olanlardan Bernini var, Rubens var, Rembrandt var Hollanda'da yine Rubens'le birlikte. Velázquez var. Bunları tek tek inceleyeceğiz daha sonraki videolarda. Evet, umarım sanat ve zanaat henüz bu dönemde ayrıldı mı ayrılmadı mı tartışmalarını daha sonraki dönemlere de aktaracağız. Fakat burada hala devam ediyor. Sanatçı henüz tam bireyselleşemedi. Barokla birlikte, maniyerizmle birlikte bir kapının hafif hafif işte anahtarı yerleştirildi. Bunu bilmemiz gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.